İşte kalesini gole kapatan ilk 4 isim. Zirvede Samsunspor'un güven veren kalecisi Okan Kocuk var. Tam 36 maçta görev aldı. Bunların 14'ünde kalesinde gol görmedi. Refleksleri, konsantrasyonu ve kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla adeta takımının bel kemiği oldu. Listenin ikinci sırasında Pendikspor'un sürpriz kahramanı Diogo Sousa var. 32 maçta 13 kez rakiplerine geçit vermedi. Sezon boyunca istikrarı ve soğukkanlı duruşuyla dikkat çekti. Üçüncü sırada tanıdık bir isim, Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır. O da 32 maçta 13 kez kalesini gole kapatmayı başardı. Kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla Karadeniz ekibine can verdi. Ve listenin dördüncü sırasında Galatasaray'ın efsanesi Muslera. 34 maçta, 13 maçta rakipleri çaresiz bıraktı. Yaşı ne olursa olsun hala üst düzey, hala Muslera. Bu sezonun en güven veren 4 file bekçisi buydu. Sence bu listeye başka kimler girmeliydi? Yorumlarda buluşalım.